Dacia Dokker aracımız e, yakıt tüketimine bakacağız. Araba yüz yetmiş bin küsür kilometrede şu anda. altı litre ortalama yakıyor. bir beş dizel yetmiş beşlik. Araç tamamen şehir içinde kargo dağıtımında kullanılmaktadır. yedi bin küsür kilometre yapılmış en son sıfırlandığından beri, öyle bir şey. Ortalama yapılan hızı da yirmi kilometre işte göründüğü gibi. Aracın yakıt tüketimi görüldüğü üzere altı litre ki ben sert kullanıyorum biraz arabayı. Yani bunu beş nokta sekizlere, beş nokta yedilere indirebiliriz. Durum bu.